Merhabalar, Enermak Enerji firmasından Mert Taşkıran ben. Teknik servis departmanında çalışmaktayım. Gaz analizör cihazlarımızın doğru ölçümü, saha şartları ve operatörün nelere dikkat etmesi gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Multitec 540 ve Multitec 545 cihazlarımızın arasındaki temel farklar: Multitec 540 serisi 2000 ppm hidrojen sülfür ölçmekte. Multitec 545 cihazımız ise 5000 ppm hidrojen sülfür gazı ölçmektedir. Cihaz ölçüm almadan önce yaklaşık 10 veya 15 dakika çalıştırılmalıdır. Bunun sebebi cihaz içindeki gazı purge dediğimiz olan, yani gazı dışarı boşaltmasıdır. Hem de sensörlerin ısınmasını sağlamaktadır. Cihazın hazır olduğunu yaklaşık 10-15 dakika geçtikten sonra ekrandaki değerlere bakarak anlayabiliriz. Normal oksijen değeri 20.9'dur. Cihaz zaten 20.9'u gösteriyorsa, hidrojen sülfür seviyesi 0, karbon dioksit ve metan seviyeleri 0 gösteriyorsa cihaz içindeki gazı boşaltmış ve sensörleri ısıtmış demektir. Bunu da ekrana bakarak görebiliriz. Ölçüm almadan önce operatörün bakması gereken temel yerlerden birisi ise sigara filtresidir. Bu da sigara filtresi cihazın hemen sağ tarafında bulunur. Bu şekilde sağa doğru çevirdiğimiz zaman gözle gözüken bir pislik varsa bu şekilde buradan ayırır. Siyahlık oluştuysa bunu değiştirmesi gerekmektedir ki ölçümü doğru alsın. Gaz çünkü bu pislikten geçerek yoğunluğunu kaybedebilir. Siyah toz partikülleri varsa ölçmüş olduğunuz gazın değeri yanlış okunabilir.